Ağlama oğlum bu kadar.
Oğlum sen ağlıyorsun, ben mi ağlıyorum? Ben sana diyorum ki gel.
Agucuğum.
Gel diyorum. Bana oynadığın bak. dört üç iki bir oynuyorsun amına koyayım.
Ya oğlum bir git lan.
Gel oğlum oynasın bana üç beş iki falan.
Sana ne oğlum, ben böyle oynayacağım.
Aa.
İçinden geçeceğim birazdan, rahat ol sen.
Düşünsene sana sekiz tane atıyormuşum böyle.
Babaya atarsın oğlum. Kaleme geldi. Ona çıkıyor at.
Öyle mi?
Melih hiç basmıyor ki hiçbir şey ama ben geçiyorum.
Söyleyin ama.
Niye söyledim ama siz basın direkt Space işiniz bitti.
Luyindamayı ne yapacaksın abi sen?
Gel gel.
Vereyim mi sana?
Oğlum lazım. Aynen. iki yüz elliye ver kardeşim bana.
<laughs> Ya bunu buradan alın ya. Abi nereden ekledin şu sesi ya?
Beyler Türkiye Kupası kura çekimi otomatik eşleştirdim.
Yok ki.
Ne oldu?
Takımları eşleştirdim. Trabzon Tuzla'yla oynuyor.
Anasını avradını.
Aha hayır.
Ben de Ankaragücü'yle oynuyorum.
Aha sen de gittin bu arada.
İskimde değil.
Bir dakika lan ne olmuş?
Ben kabul ettim abi.
Maaş bütçesini aşmış bizim arkadaşımız.
Transfer yaptım beyler. Kim bu Kartal onun kazak hadi. Hadi seri birazcık.
Bir dakika oğlum bizim işimiz var ama.
Canı şey yapmam lazım haydi.
Oğlum sen kimsin lan?
<laughs> Oğlum sen kimsin lan? Tra- Trabzon almış Anadolu takımıyım oğlum ben.
Kimi alıyorsun lan?
Anadolu takımıyım, Anadolu takımı.
Ağlama lan.
Tamam mı? Senin o hamsi kafalı taraftarların var ya bak şimdi bak.
Göreceğiz birazdan, göreceğiz.
Bak bak oğlum haberlere iyi bakacaksın haberlere.
Hmm.
Göreceğiz. Parkiye de akıllan sen.
Ha.
Tamam vaatleri sonlandır.
Oğlum bu oyun bozuk. Her hafta kazandın, son dakikalarda gülmeye başladın tamam mı?
Aynen aynen.
Oyun diyecek ki kardeşim dur. İzle şimdi. İzle şimdi. Gel gel direkt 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 hiç öyle bakma o taraflara Alvaro gel.
Ya oğlum ağlama lan.
Oğlum gel gel oyuna gel.
Oğlum trafik cezası gelmiş lan.
Gel gel gel. Kime trafik cezası gelmiş?
Bana yemek geldi diye kapıyı açtım, adam trafik cezası yedi. Moralim bozuldu amına koyayım.
<laughs> Gel sen buraya gel gel.
Ben takım bildiriyorum. Masuaku. Masuaku Mert oynasın. Mert oynasın.
Oğlum hadi senize lan.
Oğlum atacağım seni bak yemin ederim ha.
Ya bir sakin ya.
Ne bu öfkenin bize?
Alanya'nın içinden geçeceğim sadece o kadar ya.
Takım bildirmede iki dakika süre boşuna koymadım oraya ben, tamam mı?
Gel gel.
Alanya ağlama lan.
Alanya'yı ağlamıyor kardeşim. Fenerbahçe ağlıyor.
Ay ben Alanya bana laf sokuyor. Gel lan.
Hep aynı muhabbeti çeviriyor zaman koyayım ya. Hadi hadi diyor.
Yemin ederim buradan Kırklareli'ye giderken otobüsün durdururum valla döverim seni otobüste.
Gel hadi Can.
Gel lan.
Gel. Gel stadyuma bak, stadyuma gel.
Gel lan gel lan.
Ben bunu Fenerbahçe işi yapıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe
Fenerbahçe için mi?
Hadi be. Hadi bakalım.
Ayıp lan.
Fenerbahçe şampiyon olsun diye yapıyorum, tamam mı?
Hadi oğlum.
Hayatımda yapabileceğim en iyi kadroyu yaptım, en iyi taktiği yaptım. Tamam mı?
Babayı yenersin sen. üç
Uy, ben attım.
İzle.
beş iki oynuyor oğlum adam.
İzle.
Bu fark atarım ben buna.
Bak ilk hatam gol olacak.
Oğlum ben sen fark atarım. üç beş iki oynuyorsun lan.
Oğlum ben senin gibi korkak mıyım lan? Ha? Ben senin gibi korkak mıyım oğlum?
Ağlama lan. Ağlama lan.
Oğlum ben senin gibi korkak mıyım? Bak sert oynuyorsun, sarı kart yedin, gördün mü? Geldi Efecan, hadi oğlum.
Aha.
Ah be oğlum.
Helal lan. Helal lan. Hadi beyler hadi.
Yapmayın beyler, orası işi tut. Bak baskı.
Hadi beyler hadi beyler hadi beyler.
Baskı Mendy'ye, aferin oğlum, yap baskını. Çok iyi, kanatlara doğru, kanatlardan oynatın adamları. Ama ortaya izin vermeyin, haydi oğlum. Ananı sikeyim.
Hadi. Hadi. Ananı avradını.
Aferin, aferin. Aferin. Tamam Alex bir dur amına koyayım ya. Burada büyük derbi var.
Abi gol atıyorum.
Ya basma lan sen de be.
Derbi mi?
A- Anadolu, Anadolu derbisi var kanka. <laughs>
He öyle diyecektim işte.
Eren. Amına koyayım Eren. Eren.
Hadi Ortiz.
Eren.
Ortiz. Ortiz.
O Ertuğrul.
Oha o ne oğlum, o kaleci ne?
<laughs> Kanka prim verdim. Prim başkanla konuştuk.
Oku kesin yeniliyor yine. <laughs> Yok lan geliyormuş. üç sıfır iyi lan.
Ne oldu lan? Dakika otuz oldu, atan yok lan. Enayi.
Onun
Bekle ikinci yarı geliyoruz. Rahat ol sen.
Ananı sikim, serbest vuruş kullanıyor. Gol. Aha.
Siz, sizde oğlum top.
Evet. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aa direkt.
Uy.
Direkten döndü amına koyayım.
Geliyor geliyor hadi.
Hadi hadi Trabzon hadi.
Tüm Fenerbahçe dostlarına gelsin bu takım. Kanka üç beş iki.
Ne oluyor oğlum bu ne ya?
Kanka üç beş iki oynuyorsun ya. Ben sana on tane atarım ya. Aferin oğlum bak. Al dönen topu. Aç oğlum.
Hayır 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 hayır.
Hadi oğlum. Ananı sikeyim Uğurcan. Gel gel hızlı hızlı. Şimdi arkadaşlar.
Dur oğlum ha, şey düzenlemem lazım benim.
Orta sahalar. Orta sahada gösteren performansından ötürü oldukça sinirliyim. Hayır değilim. Neyse devam.
Bekle şimdi krallar giriyor bekle.
Arda Güler'i alıyor kral dedi amına koyayım. <laughs> Ya var ya sen var ya Can çok felaketsin ya. Aa Ömür'ü çıkardı. Ömür var ya şu an bana şey yapıyordu. <coughs> Bu geniş özet izliyor amına koyayım ya. Al şunu kritik anlara ya.
Yiyor.
Feet of Design. Ne oldu? Arda Aha Fatih. Atağa çıkıyoruz. Arda Güler topu kaybetti. Hadi oğlum. Abi Efecan çıkamaz. Efecan çıkamaz.
Hadi. Ne oluyor oğlum?
Hiç atak olmuyor maçta. Aha.
Ananı sikim gol geldi yedik ya. Aferin İsmail.
Ya oğlum Visca o ne lan?
Aferin ananı sikim Arda Güler. Abi orası şey bak ben hep markaj çok iyi.
Hadi. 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 Gol. Gol.
Hoş geldin. Tamam.
Abi taşak mı geçiyorsun ya? Göt zoruyla attı. Allah çarpsın göz zoruyla attı ama.
Ya ananı avradını s- <laughs> Onur abinin yediği gole bak abi.
Lan
<laughs> Tam benim gole yani.
oğlum sen üç sıfır yeniyordun. üç üç <laughs> ne ara oldu ama?
Anasını sikeyim Rize nasıl top oynuyor? Orası çocukları.
Galatasaray tam Galatasaray gibi ya.
Ya göte balı kazanıyor ya ben ona ayar oluyorum ya.
Hadi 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 hadi.
Harbi ya, harbi öyle ya.
Ah be.
Harbi göte balı kazanıyor kanka ya.
Biz de göte bala kazanacağız.
Helal be.
Ama Alanya'yı tebrik ederim.
Helal be.
Güzel oynadı kardeşim.
Kim?
Kanka ne yapayım ya. Transfer şey falan yok ki amına.
Estiniz oğlum estiniz lan.
Ya göt zoruyla bomboş kaleye vurdun gol oldu amına koyayım. Şansı attın ya.
Ağlama lan.
Siktir amına koyayım ya. Bu sunucuyu patlatıyorum ben şimdi dur bekle.
Hı.
Hemen yetkilerini alıyorum.
<laughs> Yetki yok ki amına koyayım. Tak.
Bakayım Trabzon yendi. Beşiktaş berabere.
Amına koyayım ben ligde kaçıncı oldum ya.
Fenerbahçe yenmiş. Atakan sakatlanmış. Galatasaray yenmiş dört.
Ya dur oğlum bak.
Be, tam tam Başakşehir yeniliyor tamam.
Yeniyor.
Ben kimle oynuyorum şimdi? Başakşehir'le oynuyorum. Ananı sikeyim.
Oğlum Rize yendin mi lan sen Okan?
İçinden geçer oğlum senin ha.
Yok daha bitmedi maç abi. İlk yarı bitti ya. Zor, zorlanıyoruz.
Ne? Çok şey geriden geliyorsun lan sen.
Oğlum bu transfer sezonu ne zaman bitiyor, açılıyor ya?
On ikisinde abi. Bu, bir de
Paqueta bana yardım edeceksin değil mi?
Yo, siktir git.
Bugün kaçı?
Transferde.
Bugün kaçı?
Siktir git.
La et lan.
Oğlum hiçbir şey etmeyeceksin ha. Hiçbir şey etmek yok. Alsın amına koyayım Arda Güler gibi bir tane oyuncu kendine.
<laughs> Oğlum ben yaptım yapacağım o takıma amına koyayım.
Kanka hadi gidecek adam zaten. Bir adam öner birkaç tane var.
Bak bul oğlum, transfer pazarı orada amına koyayım. Araştır bul. Ben de araştırıp buluyorum. Sen de araştır bul.
Ananı sikeyim ikimiz otuz beş puandayız.
Yanlış, yanlış mıyım abi?
Bu arada sen araştırıp mı? Sen direkt internetten bakıp bulan oyuncuları.
Hayır vallahi internetten bakmadım. Hiç aldım topçu. Gözlemcilikten girdim baktım özelliklerine öyle aldım.
Kardeşim bırak be. Sen in- internette ne kadar topçu varsa hepsini alıyorsun amına koyayım.
Allah çarpsın hiçbir özelliği. Ya Allah çarpsın internetten bir kere bile bakmadım. Şu kariyere girdiğimizden beri topçulara. Ezberimde olanlar var doğru. Ama yani ezberimde yani.
Onlardan bahsediyorum.
Ezberimde olan bir Arda var zaten. Arda'yı aldım abi başka.
O değil ya, o değil. O Brewster mesela kesinlikle amına koyayım hani böyle kendim bulacağım bir oyuncu değil ya.
Başka yok abi. Kendim buldum onu da. Nereden buldum? Kendi kariyerimde oynarken gördüm.
Yani tamam o zaman bulmuşum bir şey. Tamam neyse. Neyse tamam kardeşim. Hadi.
Ya
Siz buradan nereden bakıyorsunuz onlara?
Umarım, umarım, umarım yenilirsin kardeşim. Yenersin yani pardon.
Nereden bakıyorsunuz oyunculara?
gözlemciliğe git.
Gözlemcilik oyuncular, gözlemcilik menzilindeki oyuncular. Koşuşla ekleyeceksin soldan işte.
Yerli oyuncu statüsü var bak, ona tıkla bir.
Yerli oyuncu yok ki şu an pazarda. Sıfır yani.
Bakalım bir dakika. Ülkede Türkiye. Hani oradan artık bulunuyormuş ha. Ben ona bir bakayım bakayım bir dur. Yerli oyuncu statüsü Türkiye.
Icardi gol krallığını alıyor Dzeko'dan.
Oğlum şu adam bize gelmez mi ya hiç acaba? Temsilci detayları konuş. Gelmiyor amına koyayım. Arda Güler yirmi sekiz milyon.
Kaç kaç maçlar?
Ananı sikeyim. altı üç.
Rıdvan Yılmaz gelir mi acaba? <laughs> Ferdi'yi satıp bir Rıdvan almam yok mu?
An- an- o çok pahalı ama
Ferdi'yi bana versene.
balon abi.
Kanka Ferdi'yi ben yirmi buçuk milyon euroya satıyorum, alacak mı?
Anasını.
Aynen kanka, para var ya alırım.
O zaman amına koyayım teklif yapma bana. Fakir.
La oğlum ben de para mı var alayım lan?
Pis fakir.
Olacak oğlum paran işte. Şampiyon olursa. İnşallah.
Olmaz.
Şampiyon belli oğlum zaten benim.
Daha ilk yarı bitmedi can amına koyayım, bekle.
Gitmesem ne olacak?
Sen ligin son haftalarında görürsün ama bakayım puanları kaybetmeye başladığında.
Evet, şimdi transfer şey yarışına girince görürsün sen son ananın amı. Ne oluyor? Ha.
Ne oluyor öyle?
Ne oluyor? beşi yese.
O ne öyle?
Amına koyayım üç atıyoruz, üç yiyoruz. Nasıl bir Rize ya bu?
Ne oldu? Kaç kaç maç?
altı dört. Abi yönetim istifa da ben ne yapayım ya?
Beyler oyun bende dondu galiba ya.
Yok yok ya.
Bekle abi maç bitmemiştir.
Maçı var hala adam.